Şu anki durum ve beklentiler. Resmi olarak ek tercih kılavuzu henüz yayınlanmadı. ÖSYM tarafından henüz yayınlanacağı tarihe dair de bir açıklama yok. Daha önceki yıllara bakıldığında ek yerleştirme kılavuzu ilk tercih sonuçları açıklandıktan sonra yaklaşık üç hafta içinde yayınlanıyor. Örneğin iki bin yirmi dört yılında tercihler altı on bir Eylül arasında. iki bin yirmi beş özelinde de birçok kaynak ek tercih kılavuzu ile boş kontenjan listelerinin Eylül ayının ilk veya ikinci haftasında açıklanmasının beklendiğini bildiriyor. beş Eylül iki bin yirmi beş Cuma günü sona ereceğinin altını çizelim. Ardından boş kontenjanların belirlenmesi ve açıklanması bekleniyor. Bu özet tabloyu çok iyi dinleyin. Ek tercih kılavuzu yayınlandı mı? Hayır, henüz yayınlanmadı. Muhtemel yayın zamanı Eylül ayının ilk ya da ikinci haftası, yaklaşık altı on dört Eylül. Üniversite kayıtlarda son tarih beş Eylül iki bin yirmi beş Cuma günü. Boş kontenjanların açıklanması üniversite kayıtlarının hemen ardından yaklaşık ilk hafta içinde. Peki ne yapabilirsin? ÖSYM'nin resmi internet sitesi ve A İ S